Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Zoom ekran paylaşımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Zoom'da ekran paylaşımı oldukça kolaydır. Zoom Meetings öğesindeki araç çubuğunda yeşil ekranı paylaş simgesini tıklamanız ve hangi ekranı paylaşmak istediğinizi seçmeniz yeterli olacaktır. Yani Zoom üzerinden ekranınızı paylaşmak istiyorsanız sizi izleyen öğrencilerinizle birlikte olabilir, toplantınızı izleyen çalışanlarınız da olabilir, iş arkadaşlarınız da olabilir. Ekranınızı birisiyle ya da birileriyle paylaşmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğinizde siz de Zoom üzerinden kolaylıkla ekran paylaşımı işlemini gerçekleştirebilir. Ekranınızı toplantıdaki herkesle ya da belirli kişilerle paylaşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.